Sizlerin örgütlenmesi sayesinde sağ salim organizasyonumuzu atlattık. Hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Yayladağ'ın tanıtımı için 10 numara bir etkinlik yaptık diye düşünüyoruz. Hepimiz Yayladağı için çalışıyoruz. Hepimiz bu memleketliyiz. Hepinizden Allah razı olsun. Özellikle belediye başkan yardımcımız Cemil Ceylan, ilçe başkanımız Doğan Güller, organizasyonun başından sonuna kadar Allah var ter döktü. Bizden fazla yoruldu belki de Cemil Başkanımız. Ona da özel teşekkürlerimi sunuyorum. Belediye personelimiz, yine güvenlik güçlerimiz, emniyetimiz, yani hep birlikte çözdük. Çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum tekrar. Ve sözü Kaymakam Bey'e veriyorum.
Evet, Sayın Başkanım, çok değerli misafirler, çok kıymetli görev alan A'dan Z'ye güvenlik personelimiz, polisimiz, emniyetimiz, jandarmamız, belediyemizin zabıtası, A'dan Z'ye işçisi, tüm görevliler, hepinizin emeğine sağlık. Bu vesileyle önce belediye başkanımız nazarında hepinize teşekkür ediyoruz. Hakemlerimize yine aynı şekilde güreş ağalarımıza çok güzel bir organizasyon oldu. Federasyonumuz tabi burada, onu en sona saklıyoruz. Az solistler her zaman en sona. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Federasyon As Başkanımız burada sağ olsun. Hepiniz çok büyük emek verdiniz. Tabi sadece bugün değil, bu programın hazırlanmasında belki aylar öncesinden başlayan bir hazırlık süreci oldu. Emek verdiniz. Ama alnınızın hakkıyla da bu süreci tamamladınız. Emeği geçen A'dan Z'ye herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten Yayladağı çok güzel bir reklam oldu. Alnınızın hakkıyla bu süreçten çıktınız. Belediye başkanımıza, yardımcılarına, emeği geçen tüm herkese, federasyonumuza, hakemlerimize, güreş ağalarımıza, A'dan Z'ye unuttuğumuz kim varsa hepsine teşekkür ediyoruz. Elinize, emeğinize sağlık. İyi ki varsınız.
Mustafa Akdal 70 kilogram. Mustafa Akdal Tokat. Son çağrı.
Saygıdeğer güreş severler, bu meydanlarda yıllarca güreş yapmış çok ünlü pehlivanlarımız var. Ancak ben tüm güreşçilerden ve güreş severlerden müsaade isteyerek sadece Yayladağlı olanlarını yazdım. Çünkü hepsini yazsam kağıtlar yetmiyor.
Pehlivan Medin Molla. Pehlivan Medin Molla çok acele cetvel hakemliği masasına gel. Cuma Süleybi. Cuma Süleybi ve Metin Molla çok acele cetvel hakemliğine.
Başta Çiço Mahmut, Tumamalı Ahmet. İşte bunlar bizim Yayladağlı pehlivanlar. Biraz kulak verin, dinleyin bir zahmet. İşte bunlar bizim Yayladağlı pehlivanlar. Asarcıklı Mahmut hızlı çıkardı. Şevki Gülistan hasmına yan yan bakardı. Çolak Hamza rakibini çöke çöke yıkardı. İşte bunlar bizim Yayladağlı pehlivanlar. Ağalar güreşlere gider atlı. Alimoğlu'nun oldukça güreşi tatlı. Abdüsselam Yandık da bunlardan sanatlı. İşte bunlar bizim Yayladağlı pehlivanlar diyorum. Ve Alimoğlu'nu, Mehmet Hilmi'yi çok bizim de göresimiz geldi. Herkesin takdir ettiği bir güreşçimizdi. Şu karşıda bir yerde şöyle bir sahaya gel, millet seni bir görsün pehlivan. Gelebilirsen, gelemez mi? Ya kucaklayın getirin ya. Kucaklayın getirin kendini. Bir görelim. 5 dakika sonra bekliyoruz. Göresimiz geldi Alimoğlu'nu. Hem kendisini hem güreşlerini özledik.
Pehlivan Medin Molla. Pehlivan Yayladağlı Medin Molla. Çok acele cetvel hakemliğine gel.